Merhaba arkadaşlar. An itibariyle en çok merak edilen konulardan birisi de evde bakım maaşı 2023 yılında ne kadar olacak konusu. 2023 yılında engelli bireylerin alacağı maaşlar netleşirken evde bakım maaşları resmi olarak netleşmese de aslında ne kadar olacağı neredeyse belli gibi. Videonun ilerleyen bölümlerinde hepsini belirteceğim. Yani engelli maaşları ve evde bakım maaşının ne kadar zam alacağını göreceksiniz. 2023 yılında asgari ücrete %54.66 zam yapıldı. Buna göre %40 ila 69 oranlarında engeli bulunanlar 1738 lira zamlı maaş, %70 ve üzerinde engeli olanlar 2609 lira zamlı maaş, engelli yakını aylığı alanlar da 1738 lira zamlı maaş alacaklar. Peki engelli maaşları ne zaman ödenecek? Doğum tarihinin son rakamı 05 olan kişilere her ayın 5. günü, doğum tarihinin son rakamı 16 olan kişilere her ayın 6. günü, doğum tarihinin son rakamı 2, 7 olan kişilere her ayın 7. günü, doğum tarihinin son rakamı 3, 8 olan kişilere her ayın 8. günü, doğum tarihinin son rakamı 4, 9 olan kişilere her ayın 9. günü maaşlar yatacak sevgili dostlarım. Gelelim evde bakım maaşına. Evde bakım maaş zamlarının hesaplanması engelli maaşlarına göre biraz farklı oluyor. Çünkü memurların alacağı zam oranına göre evde bakım maaşları şekilleniyor. Şimdilik bu rakam %20 ama asgari ücrete yapılan zam sonrasında memurlara verilmesi beklenen %20'lik zammın daha da artacağı neredeyse garanti gibi. Devletin birçok kademesinden refah payının da ekleneceği ve zam oranının ya %30 ya da %40 olacağı söyleniyor. Yani evde bakım maaşının zamlı rakamlarını bekleyen kesim şu iki zamlı maaşlara yoğunlaşmalılar beklentileri açısından. An itibariyle evde bakım maaşına aylık 3336 TL ödeniyor. Eğer evde bakım maaşına %30 zam gelirse 4336 TL, %40 zam gelirse 4670 TL olacak. Yani evde bakım maaşı alan kişiler zamlı olarak ya 4336 TL maaş alacaklar ya da 4670 TL. Alacağınız maaş aralığı bunlar arkadaşlar. Aralarında çok büyük farklar yok. Ona göre kendinizi ve ödemelerinizi şekillendirebilirsiniz. Net rakamın ortaya çıkmasına çok az kaldı. İnşallah net rakam belli olur olmaz size hemen duyuracağız arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.